18-40 yaş arası bayanlarda en kıymetli yöntem.
Çünkü mamografinin aksine herkes çektirebiliyor. Dolayısıyla genç yaşta oluşan meme kanseri anında tespit ediliyor.
Türkiye'de en sık görülen kanser türlerinden biri de meme kanseri. Tedavi şansı çok yüksek olsa da erken teşhis koyulamadığı için birçok kişi hayatını kaybediyor. Ancak gelişen teknolojiyle birlikte artık erken teşhisinde erken teşhisini yapmak mümkün.
Meme kanseri yaşı 19'a kadar düştü. Bu hastalığın belirlenmesi için bugüne kadar sadece mamografi kullanılıyordu. Ancak 40 yaşın altına mamografi çekilmediği için birçok gence teşhis koyulmakta gecikiliyordu.
Mamografinin şöyle bir kısıtlaması var. 40 yaş öncesi bayanlarda çok faydalı olmuyor. Yoğun meme yapısına sahip gençler, süt bezeleri çok yoğun. Kanser veya herhangi bir kitle beyaz gözükür. Yoğun meme yapısındaki süt bezeleri de beyaz gözükür. O yüzden içerisinde kayboluyor.
İşte bu karışıklığı önlemek için yunuslardan yardım aldı uzmanlar. Yunusların çıkardığı seslerden, yani sonardan ilham alarak mamografiyi tomosonografiye dönüştürdü. Bu sistemle her yaştan insan meme kanserine karşı kontrolden geçirilebiliyor. Üstelik mamografide olduğu gibi kısıtlamalar da yok.
Hamile olması, vücudunda metal olması, platin olması veya başka herhangi bir hastalığın olması engel değil.
Tomosonografi ses dalgalarıyla tüm memeyi tarıyor. Eğer bir tümör varsa ya da tümörün oluşma ihtimali varsa ses dalgalarının akustiği değişiyor. Yani erken teşhisinde erken teşhisi yapılarak genç yaşta oluşabilecek meme kanserinin önüne geçiliyor.
Sevgili izleyenler.